Merhaba sevgili dostlar, en iyi film Oscar almış filmleri tek tek incelediğim seriye hoş geldiniz. Bugün altıncı Oscar ödül törenlerindeyiz. Yani bin dokuz yüz otuz iki bin dokuz yüz otuz üç yılındayız ve bin dokuz yüz otuz iki otuz üçün en iyi filmi Cavalcade'i inceleyeceğiz. Cavalcade yani süvari alayı demekmiş. Film zaten bir savaş dram filmi. E hemen şu detaylardan bahsedeyim öncelikle. Film bin dokuz yüz otuz üç yılı yapımı bir film. Filmin yönetmeni Frank Lloyd ve film yüz on iki dakika ama film sanki böyle bir iki buçuk üç saatmiş gibi bir hissiyat veriyor insana. Halbuki film bir saat elli dakikaymış ama bayağı uzun geldi yani bana. Filmin oyuncularından bahsedecek olursak Diana Wynyard, Ursula Jeans, Margaret Lindsay, Clive Brook, Frank Lawton. Ya tabii filmde çok fazla oyuncu var çünkü çok uzun bir dönemi anlatan bir film. Film yaklaşık bir otuz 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 beş yıllık bir süreci anlatıyor. Bu yüzden çok fazla oyuncu var. Hatta aynı karakterleri farklı oyuncuların oynama gibi bir durumu da var. Dolayısıyla çok fazla oyuncu var filmde. Şimdi Cavalcade en iyi film Oscar'ını kazanmış filmimiz. Diğer kazanamayan aday filmleri de buraya yazıyorum. Yine geçen seneki gibi çok fazla aday var. Ve bu filmler arasından Capra'nın Lady for a Day filmini tavsiye edebilirim ki Oscar'ı o da bayağı hak etmiş aslında. Film bir savaş dram filmi dediğim gibi ve film bin sekiz yüz doksan dokuzdan bin dokuz yüze geçilen gece, yani o yıl başında başlıyor. Ve film İngiltere'de geçiyor. Ana karakterlerimizin hepsi İngiliz. Jane ve Robert çifti gayet durumları iyi olan zengin bir çift. Ve bu çiftin Joe ve Edward diye de iki tane oğlu var. Ve bu zengin ailenin evinde onlara hizmet eden de Bridges diye bir aile var. Onlar da dört kişilik bir aile ve onlar da aynı evde yaşıyor. Film bu aynı evde yaşayan iki ailenin hikayesini anlatıyor. Şimdi yani filmi ele alınca gerçekten tam bir tarihi eser gibi film. Çünkü birçok tarihi olaydan bahsediyor filmimiz. Film dediğim gibi bin sekiz yüz doksan dokuzdan bin dokuz yüze geçilen, yani yeni bir yüzyıla, yirminci yüzyıla geçilen o gecede başlıyor. Ve o aile ve hizmetkarlar, küçük çocuklar da dahil olmak üzere o gece işte şarap içip kutluyorlar. Yeni bir yüzyıla giriyoruz, hani ülkemiz için iyi olsun falan. Bayağı milliyetçi bir aile bu arada. Yani tabii ki tüm İngiltere gibi, yani herkes milliyetçi orada. Filmde bahsedilen ilk olay bu yılbaşından bir süre sonra bu İngiltere ile Güney Afrika Cumhuriyeti arasındaki bu ikinci Boer Savaşı sırasında Mafeking kuşatmasından dolayı evin reisi Robert savaşa gidiyor. Aynı şekilde hizmetkar ailenin reisi Alfred de savaşa gidiyor. Tabii bu iki ailede de büyük bir hüsran oluyor çünkü kocaları savaşa gittiği için hani geri dönerler mi dönmezler mi diye bir endişe var işlerinde. Bir de bahsetmem gereken şöyle bir şey var. Bu hizmetkar aile dediğim ailenin küçük bir kızları var, Fanny adında, daha yeni doğmuş. Bir de zengin ailedeki Jane, yani anne karakterimizin bir arkadaşı ve onun da bir kızı var, Edith diye. Sürekli onlar da ona gelip gidip geliyorlar sürekli. Neyse, kuşatma tamamlanıyor ve İngiltere galip bir şekilde Robert ve Alfred sağ salim evlerine geri dönebiliyorlar. Bu olay bitiyor, aradan bir yıl geçiyor. Yani film sürekli böyle parça parça skeç gibi aslında biraz. Ve bir yıl sonraya gidiyoruz, bin dokuz yüz bir yılına. Sahne direkt bin dokuz yüz birde başlıyor ve biz şunu öğreniyoruz. Gazetelerde kraliçenin hasta olduğu yazıyor. Ve birkaç gün sonra da kraliçe ölüyor. İşte filmin bahsettiği bir diğer tarihi olay da e, kraliçe Victoria'nın ölümü ve onun defin töreni. Yani böyle böyle zaman akıp gidiyor ta ki bin dokuz yüz otuz üç yılına kadar. Yani bu araları spoilerlı kısımda ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Ama bahsetmem gereken önemli bir şey var. Zaten videonun başından da gördüğünüz üzere filmde bir Titanic olayı var. Yani dedim ya film bin sekiz yüz doksan dokuzdan bin dokuz yüz otuz üçe kadar. Zaten Titanic faciası da bin dokuz yüz on ikide oluyor. Ve bizim bu zengin çiftin oğullarından Edward ve annenin arkadaşının kızı dedim ya Edith. Bu ikisi Edward ve Edith'in aralarında bir ilişki var. Birbirlerine deli gibi aşıklar. Ve zamanla iş birazcık daha ciddiye biniyor. Böyle bir gün deniz kenarında otururken bir gemi görüyorlar geçerken ve diyorlar ki eğer ileride evlenirsek balayımızı böyle bir gemide yapalım diyor. Öyle de oluyor hakikaten. Nisan bin dokuz yüz on ikide Titanic isimli bir gemiye biniyorlar Southampton'da. Ve yani o kadar mutlu oldum ki yani filmin direkt odak noktası Titanic olmamasına rağmen bir filmde bir de o dönemi anlatan bir filmde Titanic ile alakalı bir parça görmek beni çok mutlu etti. O sahne gerçekten çok duygusaldı yani bu iki Edward ve Edith'in çok güzel bir diyaloğu var orada ve tabi bilmiyorlar yani geminin batacağını. Bu arada bu <laughs> spoiler sayılmaz herhalde, Titanic'in battığını söylemem. <laughs> Yani bunu da spoilerdan saymazsınız. Yani filmin birçok yerinde üzüldüm ama o Titanic kısmı beni böyle bir farklı üzdü, cidden garipti orası. Yani filmde savaşlardan tutun o dönemde olmuş önemli birçok olaya değiniyor. Gerçekten tam bir <laughs> tarihi eser niteliğinde bir film yani. Tabi tarihlerden de anlayacağınız üzere Birinci Dünya Savaşı da var. Ve tabi burada filmde verilen mesaj yani böyle alttan alttan değil direkt <laughs> böyle gözüne soka soka veriliyor. Mesela bir karakter var çok güzel bir alt metin olarak. Bu zengin ailenin yanında çalışan hizmetkar ailede bir karakter var. Ve bu en başta hani Güney Afrika'ya falan gidip geliyorlar ya, orada sürekli şey soruyor. Afrika nerede diyor. Yani hiçbir karakter buna cevap vermiyor. Sürekli duymazlıktan geliyor. Sürekli bir şekilde öteliyor bu soruyu ama kız sürekli bunu sormaya devam ediyor yani. Afrika nerede? Afrika nerede? Nerede Afrika? Ve de çok gıcık bir sesi var bu arada kızın. <laughs> Rahatsız edici sesle Afrika nerede diye sormaya devam ediyor.
Where is Africa?
Yani burada o kıza cevap vermiyorlar çünkü cevap verseler yaptıklarının ne kadar saçma olduğunu anlayacaklar. Yani İngiltere'nin Güney Afrika'daki bir kasabada ne işi var? Neden oradaki insanlarla savaşıp onları öldürmek zorunda? Ve neden bizim kocalarımız ta Güney Afrika'ya gidip savaşıyor? Yani kimse bu soruları sormuyor. Herkes olaya böyle bakıyor. Kraliçe için, ülkemiz için, İngiltere için diye sürekli bu marşları söyleyerek kendilerini avutup tabii ki milliyetçi duygularla savaşa gidip bunu destekliyorlar. Dolayısıyla filmde başka hiçbir rolü olmayan, sadece Afrika nerede diye soran bu karakterin sorusuna cevap vermemeleri ya da verememelerinin sebebi aslında bu. Bu filmde daha önce incelediğimiz All Quiet on the Western Front filmi gibi tabii savaş karşıtı bir film. Bunu çok belli ediyor zaten film. Filmi beğendim. O Titanic referansından dolayı daha da bir beğendim. Şimdi detaylardan spoilerlı kısımda bahsedeceğim. O yüzden şimdi Big Five ödüllerinden bahsedelim bu yılın. bin dokuz yüz otuz iki otuz üçün en iyi filmi tabii ki de Cavalcade. En iyi yönetmen Frank Lloyd, yine Cavalcade. En iyi erkek oyuncu ödülünü Charles Laughton The Private Life of Henry the Eighth filmiyle almış. En iyi kadın oyuncu ödülünü muhteşem Katharine Hepburn Morning Glory filmiyle almış. Ve en iyi senaryo da Little Women. Bizim filmimiz en iyi filmi ve en iyi yönetmen ödülünü aldı. Bunun dışında bir de en iyi sanat yönetmeni ödülünü aldı ama bu Big Five'da olmadığı için bunu saymadım. Film gerçekten tarihe meraklı biri için büyük bir keyifle izlenebilecek bir film. Filmi çok beğendim, sadece gözüme iki şey battı. Bazı oyunculuklar aşırı derecede abartılı ve bu geçişlerde bin dokuz yüz ikiden bin dokuz yüz sekize geçiyoruz diyelim. O aradaki şeyi diyaloglarla vermeye çalıştıkları için çok çiğ durmuş <laughs> o sahneler. Yani bunu Direkt filmde aslında anlayabiliyorsunuz ama yani mesela atıyorum bir karakter öldü diyelim. Mesela o Titanic'teki o gençler öldü. Yani bir sonraki döneme geçtiğimiz zaman of ya oğlum öldü gibi diyaloglar var. Yani <laughs> biraz garip, anladın mı? Bunu yapmasan da biz biliyoruz zaten izleyici olarak. Ya da izleyiciye bunu farklı bir şekilde de verebilirsin. Sadece bu yani gözüme batan kısım ama tabii o döneme göre düşününce çok farklı tarzda çekilmiş bir film. Yani çok uzun bir dönemi iki aile üzerinden ilerletmek gerçekten zor bir iş. E bir de filmde en çok takıldığım şey Jane dedim ya, anne. Yani bu anne asla yaşlanmıyor. Aradan on beş yıl geçti. <laughs> Kadın ilk günkü gibi, yani kadına bir makyaj yapın, saçını boyayın, bir şey yapın. Kadın <laughs> aynı on beş yıl önce nasılsa on beş yıl sonra da aynı. Yani her karakter, mesela çocuk karakterleri farklı birileri oynamış. Mesela adam yaşlanıyor falan ama o kadında hiçbir şey yok yani. Çok garip. Sadece saç şekli değişiyor biraz. Ama film çok keyifliydi gerçekten. Çok beğendim. Şimdi filmin detaylı incelemesini, ki çok uzun olmayacak zaten detaylı incelemesi de. Detaylı incelemesine geçeceğiz, spoilerlı kısma. Eğer filmi izleme gibi bir niyetiniz varsa videoyu burada kapatabilirsiniz. Eğer ki bu filmi izlemek istiyorsanız ama vaktiniz yoksa videoyu izleyerek filmi izlemiş kadar olabilirsiniz. Şimdi spoilerlı kısım başlıyor. Evet, öyle çok uzun tutmayacağım çünkü zaten dediğim gibi parça parça, yani skeç gibi ilerleyen bir film olduğu için tarihi dönemleri ve bizim karakterlerin nasıl yansıdığından bahsedeceğim. Zaten biraz önce bahsettiğimiz gibi bin sekiz yüz doksan dokuzdan bin dokuz yüze, yani yepyeni bir yüzyıla girdikleri için tabii önemli bir gün. Normalde çocukların yatma saati ama kaldır onları da ya, sonuçta yirminci yüzyıla giriyoruz, bin dokuz yüzlere giriyoruz, hani onlar da görsün buna, bu tarihe tanıklık etsinler falan diye, hani babası uyandırıyor çocukları falan, tüm ailecek giriyorlar yani yeni <laughs> yüzyıla. Ve daha sonrasında bu Güney Afrika Savaşı muhabbeti oluyor. İşte erkekler oraya gidiyor ama sağ salim geri dönüyorlar, orada herhangi bir sorun yok. Bir de filmin yine eleştirdiği bir kısım küçük çocukların aşırı derecede savaşa ilgili olması, yani babasına sürekli şunu soruyor işte, baba düşmanları işte lime lime doğuracak mısın falan filan diye sorular soruyorlar. Ve babası da bunu hiç garipsemeden ah seni küçük şeytan, evet hepsini lime lime doğuracağım, işte sen merak etme falan diyor. Yani tabii film sürekli birçok yerinde genel olarak şiddeti, savaşı çok fazla eleştiriyor. Daha sonrasında işte Kraliçe Victoria'nın ölümü. E gerçekten insanlar o kadar seviyor ki kraliçeyi, yani çok bağlılar. Ölünce yani insanların hayat, hayat damarlarından biri kopmuş gibi, yani çok fazla tepki veriyorlar bu duruma. Daha sonrasında bin dokuz yüz sekiz yılında şöyle bir olay oluyor. Bu hizmetkar ailenin reisi Alfred arkadaşından pazarlıkla bir birahane alıyor. Artık hizmetçiliği bırakıyorlar ailecek ve orayı işletmeye başlıyorlar. Ama şöyle bir sorun var ki Alfred birahanede çalıştığı için çok fazla içmeye başlıyor artık. Bayağı ayyaş sayılabilecek biri haline geliyor. Tabii şu an bin dokuz yüz sekize geldiğimiz için artık çocuklar yavaş yavaş büyüyor, insanlar yavaş yavaş yaşlanıyor falan. Bunları hep görüyorsun yani filmde.
Alfred'in ölümü gerçekten biraz trajik. Yine bu alkol meselesi yüzünden ailesiyle kavga ediyor ve dışarı çıkıp ona at arabası çarpıyor. Biraz garip bir ölümü var. Tabii aile yıkılıyor her ne kadar işte sen ayyaşsın falan diye daha biraz önce kavga da ediyor olsalar. Sonuçta kocasıydı, babasıydı yani. Daha sonra bin dokuz yüz dokuz yılında, yani bu trajediden bir yıl sonra bunlar tatile çıkıyorlar. İşte artık bu Edward ve Edith karakteri yavaş yavaş yakınlaşıyorlar işte. Yani dedim ya deniz kenarında gemiye bakıyorlar falan. O bin dokuz yüz dokuzda oluyor. Gençken konuşuyorlar bunu. Ve hemen ondan sonraki sahnede on dört Nisan bin dokuz yüz on iki Edward ve Edith'in gemide sohbet edip gelecek hakkında konuşmalarından sonra tabii biz geminin adını görüyoruz. Yani zaten sen onu <laughs> anlıyorsun filmde ama tabii bin dokuz yüz otuz üç yapımı bir film. Yani aslında Titanic olayı çok da geçmiş sayılmaz yani. on beş yirmi yıl önceki bir olay olduğu için tabii o, o zamanki izleyici için etkisi farklıdır. Belki filmi izleyenlerin arasında Titanic'te hayatını kaybeden insanlar da vardır. Tabii o sahne o dönem için düşününce çok etkileyici bir sahne. Çünkü genç insanların umutlarından işte gelecekte şunu yapacağız, bunu yapacağız falan diye konuşmasından hemen sonra işte Titanic, Southampton yazısını görünce insan üzülüyor yani. Biraz içim bir bu, <laughs> garip hissettim yani. Ben Titanic filmini çok sevdiğim için başka bir filmde aynı şeyi görünce sanki yani Titanic sadece o filmden ibaretmiş gibi öyle bir aklıma yer etmiş ki. Yani başka bir filmde onunla alakalı bir şeyler görünce mutlu oluyorum bayağı. Daha sonra bin dokuz yüz on dört yılında tabii Birinci Dünya Savaşı patlak veriyor ve Robert ve oğlu Joe askere gidiyorlar. Bizim genç oğlan Joe savaşa gitmeden önce arkadaşlarıyla böyle eğlenirken bir mekanda dansçı olarak Fanny diye bir kız duyuyor. Fanny, Fanny tanıdık geliyor ismi. Birden hatırlıyor işte eskiden onlar da hizmetçi olarak çalışan bebek demiştim ya, ta bin sekiz yüz doksan dokuzda bebek olan kız bin dokuz yüz on dörtte tabii genç bir kız haline geliyor. on altı on yedi yaşlarında bir kız haline geliyor. İşte Fanny dansçı olmuş. Joe da bunu görüp bayağı hayran kalıyor. Bayağı aşık oluyor gibi bir şey oluyor. Gidiyor kızın kulisine, kendini tanıtıyor, hatırlatıyor, konuşuyorlar falan. Ama tabii Joe savaşa gittiği için e, orada vedalaşıyorlar. Hatta tam onlar konuşurken hava saldırısı oluyor. Yani aslında çatışma ve savaş başladı yani o dönemde. Ve daha sonra aynı All Quiet on the Western Front filminde gördüğümüz gibi bir sahne görüyoruz. O filmde şöyle bir şey vardı hatırlarsanız. E, hani genç insanlar böyle yürüyor. Yakın plan onların suratlarını görüyoruz ve daha sonra onların ölmüş halini görüyoruz. Aynı şey burada da var. Yine bir sürü bir ordu yürüyor. İşte bir sürü genç insan ve onların cesetlerini görüyoruz. Daha sonra yine bambaşka genç insanlar yürüyor ve sürekli yukarıda tarih yazıyor. İşte bin dokuz yüz on dört, bin dokuz yüz on beş, bin dokuz yüz on altı, bin dokuz yüz on yedi, bin dokuz yüz on sekiz. Sürekli genel bir plandan çekmişler. Çok koskocaman bir ova var böyle. Ve o ova en başta böyle yemyeşil. İşte genç askerler yürüyor. Her yıl geçtikçe orası daha böyle çoraklaşıyor. Otlar sararıyor. Daha sonra artık simsiyah bir hal alıyor. İyice kararıyor orası. İşte dumanlar çıkıyor falan filan. Yani hani savaş dünyayı mahvediyor gibi bir şey var. Tabii o zaman Birinci Dünya Savaşı'nda Birinci Dünya Savaşı denmiyor yani. Savaşa girdik. İngiltere savaşa girdi diyorlar. Biz ona daha sonradan Birinci Dünya Savaşı dediğimiz için hani dünya mahvoluyor falan gibi bir sahne yani. Çok hiçbir söz möz yok. Bu dört yılın ardından Joe sapasağlam geliyor Fanny'nin yanına. Fanny artık daha da ünlü bir dansçı olmuş. Hatta kendi özel şovu var. Orada Joe ve Fanny'nin yine duygusal bir sahnesi var. Daha sonrasında yine Joe askere gidiyor tabii genç biri olduğu için. Hatta cephede babasıyla karşılaşıyor. Yıllardır görmediği babası orada tam bir askeri disiplinli adam, yıllarca orada çalışmış. Hala da çalışmaya devam ediyor. Yani oğlunu gördüğünde bile sadece iki dakika muhabbet edebiliyorlar falan. Yani adamın iş bilinci, ülkeye aşkı bambaşka bir boyutta Robert'ın. Öte yandan tabii Jane karakteri, yani anne hem kocasını hem oğlunu savaşa, cepheye gönderdiği için üzgün. Zaten bir oğlunu da Titanic'te kaybetti falan. Yani o kadın sürekli böyle acı çeken, cefakar bir karakter. Gerçekten üzüldüm. Ve zaman geçiyor, insanlar yaşlanıyor, birileri ölüyor, birileri doğuyor derken bin dokuz yüz otuz iki yılı geliyor. Cenevre'deki bu silahsızlanma toplantısı. İşte farklı farklı ülkelerden artık savaş bitmeli, silahsızlanmalıyız falan filan diye <laughs> herkes konuşuyor ama yani gel gör ki on yıl sonra ikinci Dünya Savaşı var. Her neyse işte bu olaylar oluyor, savaş bitiyor, herkes evine dönüyor derken tam işte bu Joe karakteri, yani kaç yıldır savaşta çocuk ölmedi. Geri döneceği zaman çok boktan bir sebepten ölüyor. İşte Fanny dedim ya, hani dansçı kız, hani onu bekliyor, annesi onu bekliyor falan derken Joe'nun ölüm haberi geliyor. Tabii Jane yani annesi bayağı yıkılıyor bu haberle. Ve filmin en sonunda bin dokuz yüz otuz ikiden bin dokuz yüz otuz üçe geçilen o yılbaşı gecesi. Yani film bin sekiz yüz doksan dokuzu bin dokuz yüzü bağlayan gece başlayıp bin dokuz yüz otuz ikiyi bin dokuz yüz otuz üçe bağlayan gece bitiyor. Ve Jane ve Robert karakteri tabii artık yaşlanmışlar, yani <laughs> kadının yaşlandığını hiç anlayamıyorsun, hala gencecik duruyor ama Robert'a bayağı güzel makyaj yapmışlar. İki karakter böyle ellerinde kahve, kahve mi şarap mı bir şey var. Ve diyorlar ki neler neler yaşadık biz bu evde, yani ne olduysa hep biz bu evde yaşarken oldu diyorlar. Ve orada cidden zihnimin yetmediği, Frank Lloyd'a büyük bir sempati duymamı sağlayan bir sahne var. Yani bizim kurgu ödevlerindeki gibi tık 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 bir ritmik kurguyla filmdeki birçok sahneden, işte savaş sahneleri, Titanic'in batması falan, müthiş bir otuz saniyelik bir kurguyu, yani o, yani o zaman da filmi kesip kesip yapıyorsun, yani nasıl yaptım bu kurguyu anlamış değilim ama müthiş gerçekten e, çok hoştu yani o sondaki tüm o uzun işte kaç yıl, otuz üç yıllık süreci hızlı bir şekilde gösterdikleri, bir yandan bizimkiler kahve içip, kahve ya da şarap neyse e, içip işte konuşurken bir yandan o akıyor falan. Çok güzel bir sahneydi. Yani filmin sonu çok güzeldi. Yani izlerken bunu nasıl yaptınız abi, bin dokuz yüz otuz üç yılında bunu nasıl becerdiniz diye e, düşündüm. Filmi gerçekten beğendim. Büyük bir keyifle izledim yani filmi. Şimdi videoyu bitirmeden önce bir iki bir şey söylemek istiyorum. Öncelikle saçımın dağınıklığı ve sakalımın uzunluğunun kusuruna bakmayın. Berberler daha yeni açıldı ama kalabalık olduğu için gidemedim. Gideceğim. Onun dışında da bir duyurum var. Oscar ödül törenleri bin dokuz yüz otuz dört yılı aslında Oscar için bir milat gibi bir şey. bin dokuz yüz otuz dört yılından sonra artık tek yıla düşüyor ve daha ciddi bir organizasyon haline geliyor. Ve bin dokuz yüz otuz dörtteki yılda özel bir film. It Happened One Night filmini inceleyeceğiz bir sonraki videoda. Bu bir sonraki videoyu özel bir bölüm olarak yapmak istiyorum.
Hem kanalın gidişatıyla alakalı bazı duyurular yapacağım o videoda, hem de özel bir bölüm olmasını istiyorum. Yani yine aynı bu şekilde anlatacağım ama birazcık daha özeneceğim, yani daha özel bir şey olmasını istiyorum. E, o videoyu da tam bir Haziran'da yayınlayacağım. bir Haziran'da yeni Oscar bölümü gelecek. Yani <laughs> çok büyük bir merakla bekleyeceksiniz. <laughs> Kusura bakmayın ama bunu söylemek istedim. Bu haftalık bu kadar. altıncı Oscar ödül törenleriydi. bin dokuz yüz otuz iki otuz üç yılıydı. Haftaya artık bin dokuz yüz otuz dört yılındayız. Artık ikili yıllar bitti. Haftaya bin dokuz yüz otuz dört yılının en iyi filmi olan, e, haftaya değil bir Haziran'da pardon. bir Haziran'da bin dokuz yüz otuz dört yılının en iyi filmi olan It Happened One Night filmini inceleyeceğiz. O zaman e, görüşünceye dek <laughs> kendinize iyi bakın. Bay bay.
Çok kısa bir banda kaydedilmiş filmler gibiyiz. Çizik çizik en güzel sahnelerimiz, kimimiz siyah beyaz gösteriyor. Bekliyoruz bir makinist gelsin, gelsin de çıkartsın bu bandı, sarsın yaramızı, silsin hayatımızı. Halesi kopmuş melekler gibi kanıyor kanatlarımız, inandıklarımız acıyor. En çok da, en çok da beyazımız kanıyor.